Ekonomiyi de geçtim, sosyokültürel olarak toplumun birazcık yozlaştığını düşünüyorum.
Evet.
Ve bir kadın olarak Türkiye'de yaşamak istemiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyidir, senden.
Yarışmaya Konya'dan katılıyorum. <laughs>
Konya'ya selam.
Konyalılar. Hepinizi çok seviyorum.
Ah İstanbul, İstanbul olalı. Hiç görmedi böyle keder.
Vay be, vay be. Merve merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Harika bir giriş yaptın.
Evet, şu an çok utanıyorum.
Peki bu şarkıyı kime gönderdin? Var mıydı birileri? İstanbul hariç.
Aha, İstanbul'un her sokağı, Kadıköy'ün her sokağı ve annem babama.
Vay be, duygulandım.
Aynen.
Merhaba Turkey. Öncelikle kendini kısaca bize tanıtır mısın?
Benim adım Nagihan, 23 yaşındayım. 2 yıldan uzun süredir İrlanda'dayım. 2 yıldır çocuk bakıcılığı yapıyorum.
Başka hiçbir iş yapmadın mı?
Yok, başka işler de yaptım. Mesela geçen yıl part-time çocuk bakıcılığı yaparken hafta sonları barda çalışıyordum. İlk başta tek çocuk bakıyordum. Sonra bir sonrakinde iki çocuk bakmaya başladım. Şu an 3 çocuk bakıyorum. Bir sonrakini düşünmek bile istemiyorum. <laughs> Kesinlikle 4'e çıkartmayı düşünmüyorum.
Galiba kreş açmayı düşünüyor musun?
<laughs> Bir ara düşündüm, evet. Bayağı böyle bir butik kreş modunda.
Evet arkadaşlar, Sıddıka Çolak benim ismim ve soy ismim. İzmir Ege Üniversitesi'nde Moda Tasarım Bölümü mezunuyum. İstanbul'da da 5 yıldır çalışmıştım. Sonra İrlanda'ya geldim. 1,5 yıl oldu. 1,5 yıldır buradayım.
Arkadaşlar, Konya'da uluslararası ticaret bitirmiş bir öğrenciyim. Buraya da dil eğitimine geldim. Para kazanayım, dilimi de geliştireyim diye. 1,5 yıldır burada yaşıyorum.
Ben Merve Bilgiç, 26 yaşındayım.
Evet.
Karabük Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Yaklaşık 2 yıl önce İrlanda'ya geldim ve sanırım dönmeyi düşünmüyorum uzun bir süre daha.
Dönmeyi düşünmüyor musun?
Yani açıkçası şu anda uzun bir süre düşünmüyorum.
Uzun bir süre. Buraya geldiğinde iş ararken çok zorlandın mı?
Evet. İlk geldiğimde aslında İngilizcem iyi değildi. Yani özellikle konuşmada çok sıkıntı çekiyordum.
Evet.
Bir de adaptasyon süreci zor oldu benim için. Çünkü üniversiteyi bitirdim ve bir hafta sonra geldim direkt. Böyle nerelere başvuracağımı bilmiyordum. Hani CV'leri bile doğru düzgün bilmiyordum. Ya daha önce çalıştım üniversitede ama hep böyle şeylerdi işte, kafe, bar tarzı yerler yine. O da Türkiye'de zaten. İlk defa yurt dışına çıkmıştım. Bu açıdan zor oldu.
Aslında çok zorlanmadım. Buradaki zaten Türk arkadaşlar falan da yardımcı oluyor. Ve internetten falan başvurduğumda da geri dönüş oldu.
Peki şu an çalışıyor musun?
Şu an çalışmıyorum çünkü kapalı, sadece TKV var. Ben de floor staff'ta olduğum için şu an ona da gerek kalmadı.
Çok zorlanmadım. 20. günümde çıktım. Bu sokağa, Temple Bar'a CV de attım 10 tane. Sonra o gün bana 3 tane iş yerinden dönüş geldi. Biri de bu mekanda şeflikti tabii ki.
Ve şu an mekanın tam önündeyiz.
Sahibi gibi duruyorum değil mi?
Aynen.
<laughs>
İlk defa deneyimimi bir Restoranda bulaşıkçılık yaparak başlamıştım ve gerçekten mühendislikten daha çok zevk verdi <laughs> diyebilirim.
Hadi ya. Şu an ne iş yapıyorsun?
Şu anda buranın çok büyük bir otobüs firmasında gece vardiyasında temizlikçilik yapıyorum.
Ne iş yapıyorsun orada genel olarak?
Burada böyle Kamil Koç tarzı otobüsler var. Onların temizliğini yapıyoruz ve şu Covid döneminde çok daha böyle derin temizlikler.
Evet.
Günde 2 tane deep clean var. Yani bildiğin evin içindeymişsin gibi otobüs temizliyorsun.
İlk geldiğinde dil çok sorun oldu mu senin için?
Birazcık böyle şey oldu tabii ki, zorladı başta. Ben şey diye üzülüyordum mesela, ya ben niye okuldayken İngilizce çalışmadım? Pişmanlık duyuyordum yani ama sonrasında o süreç kolay oldu ya. Ya bir şekilde çünkü öğreniyorsun, bir şekilde burada öğrenmek zorundasın zaten, konuşmak zorundasın. O yüzden çok aşırı bir zorlanma olmadı ve Irish'ler bence hani anlayışlı insanlar.
Kesinlikle. Peki Türkiye'de hangi okuldan mezun oldun? Ne iş yapıyordun?
Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Turizm Rehberliği mezunuyum.
Kesinlikle.
İş yapamadan buraya geldim <laughs> zaten, kendi mesleğimi yapamadan.
Dil öğrenmende bir faydası oldu mu?
Oldu.
Tabii ki de yani bayağı fazla oluyordu. Çünkü herkes zaten Irish'ti. Ve floor staff olduğum için zaten sürekli müşterilerle konuşuyordum. O yüzden daha hızlı oldu benim için.
Daha önce okurken çalışıyordun. Şu an okuyorsun zaten burada.
Evet.
Okulla beraber çalışmak zor olmuyor mu senin için? O süreç nasıl oluyor?
Zor, <laughs> çok zor ama ya bir şekilde o motivasyonu kendinde buluyorsun. Bulmak zorundasın da. Çünkü İrlanda'dasın yani yapacak bir şey yok. Hani çalışmak, hayatını devam ettirmek zorundasın.
Ya çok zor olmuyordu açıkçası. Okulda zaten yorulmuyorsun. Sadece ders dinlediğin için çıkışta buraya geldikten sonra bir problem yaşamadım.
Çok zor olmuyordu aslında. Bence en azından vakit geçiyordu.
Normal şartlarda okula giden herkes sabah okuluna gidiyor ve öğleden sonra çalışıyor. Benim işim biraz daha farklı. Ben akşam gidip sabah dönüyorum. Ama şöyle bir durum var. Ben sadece cumartesi ve pazar günleri çalışıyorum. Senin 20 saatte çalışman gereken 4 günlük, 5 günlük rutini genel olarak ben 2 günde bitiriyorum. O yüzden böyle güzel bir artısı oluyor.
Bu iş yapan bir kimse saatlik kaç para kazanıyor veya haftalık kaç para kazanıyor?
Ya ben 11 euro alıyorum.
Evet.
Ama normalde saatlik bilmiyorum.
Memnun musun?
<laughs> Ya bana hep şey diyorlardı hani 3 çocuk baktığında normalde daha fazla alman lazım. Hani bu çok az falan diyorlar genelde insanlar. Ücret yönünden açıkçası çok fazla bir böyle beklenti içine girmedim yani bu işte.
Saatlik 10.20 miydi?
Asgari.
Aynen asgari ücreti.
Normalde burada saatlik ücret 10 iken şeflere 13, yani minimum 13 diyebiliyorum ama ben ondan başladım. Öyle devam ediyordum. <laughs> Yani gerçek şef sertifikam olmadığı için.
Saatlik 11.2 alıyorum.
Bu işten aldığın para sana yetiyor mu? Kazandığın parayla işte sosyal aktivite yapabiliyor musun?
İrlanda'da birazcık ben sıkıntı görüyorum. Çünkü İrlanda'da çok fazla yapabileceğim bana hitap eden bir aktivite bulamadım bu zamana kadar. Ama genel olarak bana yetiyor mu dersen yetiyor.
Ya belki çok çok iyi bir şekilde idare ettiremiyorum. Hani kendime ait bir evim yok, arabam falan yok ama iyi yani idare ediyor.
Kazandığım para da gayet yetiyordu ya. Benim için bir problem yok falan. Hatta kenarıya para falan da atabiliyordum ben rahat bir şekilde.
Kazandığın para yetiyordu değil mi sana? Yaşamana, okula gitmene.
Kesinlikle yetiyordu.
Peki birikim yapabiliyor muydun?
İlk ayımda 1000 euro kazanmıştım. Ya bunun 600'ü falan gidiyor zaten benim için çatlasa ya da 700 euro gidiyor.
Kazandığım para giderlerimi karşılıyor, üstüne para biriktirebiliyorum ama bu senin buradaki yaşam standardınla alakalı.
Peki bu iş için çok iyi bir dil bilmene gerek var mı?
Evet. Bence evet. Şöyle düşün yani acil bir durum olduğunda bir şeyleri sürekli ifade edebilmen lazım. Çocuk düştüğünde işte araba geldiğinde mesela çocuğu uyardığında ya da başka herhangi bir tehlikeye karşı yani bilmen gerekiyor. Çok az bir İngilizceyle bence olmaz.
Yani çok gerek yok ama şöyle bir şey var. Mesela mülakata alıyorlar. Ama takıldığın yerde de zaten sana yardımcı oluyorlar. Eğer hani sonuçta cevap verebiliyorsan eğer. Hani hiç bilmiyorsan problem.
Ben o zaman beginner seviyesindeydim. Yani elementary sınıfından <laughs> başlamıştım.
O beginner. <laughs>
Beginner, <laughs> beginner. Ben her şey this this diyordum. This, this. Yani böyle geçirdim ya 2 ayımı. Çok da rahat.
Açıkçası hayır. Çok basit bir İngilizceyle ben şunu kullanıyorum. Hani hi Ed, bugün işte hangi otobüs deep clean olacak, hangi otobüs daily clean olacak?
Evet.
Bunları soruyorum. Onun dışında benim onlarla çok iç içe olduğum bir durum yok. Yani İngilizcen ilk etapta buraya geldiğinde ve İngilizcen iyi değilse yapabileceğim bir iş.
Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musun?
Bilmiyorum. <laughs> Bu konuda saatte bir fikrim değişiyor.
Turizm işinde mesela sana çok iyi bir maaş teklifi gelse gider misin?
Hı hı. Gitmem. Evet, gitmem.
Neden?
Şu yönden gitmek istemiyorum. Ekonomiyi de geçtim. Sosyokültürel olarak toplumun birazcık yozlaştığını düşünüyorum.
Evet.
Ve bir kadın olarak Türkiye'de yaşamak istemiyorum.
Yani maaş, güzel bir iş, araba, hiçbir...
Hayır. Yani 20 bin lira maaş teklif etsinler, araba teklif etsinler. Yani yine de bir yerde yetersiz kalıyor.
Türkiye'de iyi bir iş teklifi gelse şu an burada tasarım alanında atıyorum 10 bin lira, 15 bin lira bir iş teklifi gelse döner misin Türkiye'ye?
Bilmiyorum. Dönmeyebilirim çünkü burada grafik tasarımcılar çok daha fazla para alıyor. <laughs> Paraya bakıyorum sadece arkadaşlar. <laughs>
Anladım. Türkiye'den iyi bir teklif alırsan endüstri mühendisliğinde seni maddi açıdan tatmin edecek, döner misin?
Şu anda dönmem.
Neden?
<laughs> Ya şu anda bana güzel bir para verseler bile. Çünkü 26 yaşındayım ve yani bir daha bu fırsat elime kolay kolay gelmez diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlara çıkın çıkın gelin ve asla <laughs> dönmeyin diyorum. Yani şu anda bana iyi bir para verseler bile açıkçası ben şu anda garsonluk yaparken mutluyum. Temizlik yaparken mutluyum. İnsanlar burada bana saygı duyuyorlar çünkü. O yüzden Şu anda dönmeyi de düşünmüyorum açıkçası.
Şu an İrlanda'da çocuk bakıcılığı yapıyorsun. Çocuk bakıcılığından memnun musun?
Değilim.
<laughs>
<laughs> Şöyle ya, ben 3 çocuk bakıyorum ve gerçekten artık fiziksel olarak da değil, mental olarak beni çok zorluyor. Çünkü o sorumluluk almak, bir de çocuk yani bunlar ağlıyorlar, kavga ediyorlar. Ya bir süre sonra böyle hani beynim yanıyor, ne yapacağımı bilmiyorum. Günün sonunda ölü gibiyim, zombi gibi geziyorum etrafta. Aslında memnunum, çocukları çok seviyorum. Yani özellikle bebekle vakit geçirmek çok güzel, gerçekten çok güzel. Hatta bu korona sürecinde benim için bir nevi antidepresan oldu bile diyebilirim. Ama gerçekten çok yorucu. Yani mental olarak aşırı yorucu.
Memnundum aslında çünkü benim menajerlerim falan çok iyiydi ama şöyle bir problem var. Temple Bar'ın bu sokağında olduğu için genelde alkol tüketimi çok fazlaydı. Akşam belli saatlerinde sarhoş insanlar geliyor. Tabii biraz daha yorucu oluyor yani ekstra bir yoruculuğu var.
Çok memnundum çünkü Irish'ler çok yardımseverler zaten hepimiz biliyoruz ve güler yüzlüler.
Çalışırken.
Yani İngilizce seviyem kötü olmasına rağmen bir zorluk yaşamamıştım burada mesela. Çok yardımcı oldular.
İşimden şöyle memnunum. Şu anda ben bir ikinci işte daha çalışıyorum. O işin zorluğunu gördükten sonra şu anda benim işimden gayet memnunum.
İkinci işin ne?
İkinci işim de bir tane hamburgercide garsonluk yapıyorum şu anda.
Birçok insan Türkiye'den İrlanda'ya gelmek istiyor. Birçok öğrenci arkadaş.
Hı hı.
Onlara gelmelerini tavsiye eder misin?
Ben bir tavsiyede bulunmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi yani kimin ne beklediğine göre bu çok değişir. Bana sorarsan hani çok güzel güneşli bir hava bekliyorlarsa bence yanlış bir yer İrlanda. <laughs> Çünkü havası çok dengesiz, yani yağmurlu. Yani eğitim için geliyorlarsa rahat. İstanbul gibi bir şey bekliyorlarsa, bir metropol ya da daha fazla seçenek sunan bir yer bekliyorlarsa bence karşılamaz yani burası o beklentilerini.
Bunu da insanlar merak ediyor. İş bulma aşaması. Onu kısa anlatır mısın?
Ben internetten gördüm. Senin gibi bir arkadaşımızdan. Dediler ki, senin kadar değil tabii ki.
Yakışıklı mıydı?
O videoda diyordu ki herkes sakın CV'nizi çalışanlara vermeyin. Yani manager'lara verin, müdürlere verin. Ben bu taktiği denedim. Her gittiğim yere müdürünüz nerede dedim. Yani sadece müdürlere verdim. O yüzden bence çok çabuk dönüş aldım. Ve ayrıca arkadaşlar yani burada her şey online'dan da yürüyor. LinkedIn, Job Seekers, Indeed aynen bunlar da çok çok çalışıyor.
Ve Facebook.
Facebook'ta zaten her şey çalışıyor.
Her şey Facebook'ta.
Her şeyi Facebook'ta yapabiliyor adamlar.
Bu iş yapmak isteyen insanlara önerebileceğim bir şey var mı?
Sabırlı olun. <laughs> Bence önce emin olsunlar. Gerçekten çocuklarla vakit geçirmek istiyorlar mı? Çünkü eğer bunu yapmıyorlarsa, sevmiyorlarsa bu iş onlara işkence gibi gelebilir. Yani herkes altından kalkamayabilir.
Normal.
<laughs> Birazcık zor bir iş.
Peki en zor kısmı ne bu çocuk bakmanın?
En zor kısmı yani modunun düşme şansı yok.
Belki diğer işlerde de böyledir, bilmiyorum. Hani belki beyaz yakalı olduğunda da böyledir ama bence en zor kısmı ya o motivasyonunu ve modunu kesinlikle düşüremezsin. Yani sen üzgün de olsan, sen sinirli de olsan bunu çocuğa yansıtmamak zorundasın.
Ben çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben de teşekkür ederim.
Buradan söylemek istediğin bir şeyler var mı? Ailene, Türkiye'dekilere.
Çok öpüyorum onları. <laughs> Ben de teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Bay bay demeyeyim sana.
Bay bay.
Peki teşekkür ederim katıldığın için. Buradan ailene, sevdiklerine, Türkiye'dekilere son bir mesajın var mı?
Rica ederiz. Hepinizi çok özledim. Yasin Çayır'da bir arkadaş var. YouTuber kendisi. Mükemmel bir şekilde video çekiyor arkadaşlar. Yakışıklı mı yakışıklı, tatlı dilli, sevecen. Herkesin kalbinden bir parça sevgiyi hak ediyor bence. Takip etmelisiniz.
Oha düştüm şu an. <laughs> Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Of, şu an ben bile düştüm ya. Biraz rica ederiz. Ne demek?
Peki Büşra'cığım teşekkür ederim. Buradan ne mesaj göndermek istersin Türkiye'ye, aile?
Rica ederim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok özledim. Geleceğim.
Evet Merveciğim, hepsi bu kadardı. Son olarak buradan ailene, Türkiye'dekilere bir şey söylemek istiyor musun buraya bakarak?
Ay evet istiyorum. Sizi çok seviyorum. Ailem, canım ailem, canım arkadaşlarım.
Teşekkürler katıldığın için.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, zili açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.